Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle Sübhaneke duasını göreceğiz. Sübhaneke duası namazlara başlarken tekbirden sonra okunan duadır. Ve bunu Ebu Davud'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz namazla başlarken okuduğu için bu duayı biz de onun için okuruz. Öğretmiş ashabına, Müslümanlara, onlar da okumuşlar. Biz de o yüzden okuruz. Namazlarda Sübhaneke duasını okumak dolayısıyla sünnettir. Evet, bu duanın şimdi okunuşuna ve manasına bakalım. Dualarda tekbir alınır. Yani Allahu Ekber denilir. Surelerde de besmele çekilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sübhane, Sübhane, Kellahümme, Sübhane, Kellahümme ve bi hamdik. Sübhane Kellahümme ve bihamdik. Evet. S harfini B harfine bağlıyoruz. Süb, H harfinin uzatması var. Sübhane. Nun harfinin üstünü var. Sübhane ve kef harfinde üstünü var. Sübhane ke. Yalnız buradaki K'yi, kef harfini ne yapıyoruz? Buradaki lam elife bağlıyoruz. Dolayısıyla kella, kella buradaki lamın üstünde de asarı var üstünde aslında. Yani uzatması var. Sübhanekallahümme kella Sübhaneke Allahümme değil yalnız. Burasına dikkat edelim. Sübhane kellahümme. Buradaki kefi, şuradaki kefi, buradaki lam harfine direkt bağlıyoruz. Evet. Sübhane kellahümme ve bihamdik ve bihamdik. Bir daha okuyorum burayı. Şöyle aşağıdan göstereyim. Sübhane kellahümme ve bihamdik. Evet. Sübhane Kella, kella, kefi lam harfine bağlıyoruz ve lam harfini kalın okuyoruz. Allah lafzından olduğu için, lafzatullah'tan buradaki lam olduğu için yani kellâhümme değil. Kella, kellâhümme. Lam harfinin burada asarı var üstünde. Uzatması var yani. Sübhane kellâhümme hümme. Şeddeli mimleri tutuyoruz. Hümme ve bi hamdik. Sübhane kellâhümme ve bihamdik. Ne demek? Sübhane ke. Onu yani o kellâhümme dediği Allah'ı tesbih ederim. Sübhan tesbih etmek demek. Kellâhümme o Allah'ımı tesbih ederim. Ke Allah'ı gösteriyor orada. Sübhane kellâhümme Allah'ı tesbih ederim ve bihamdik hamd ederek ve hamd ederim. Hamd ederim ve tesbih ederim. Kimi? O Allah'ı. Allahu Teala'yı hamd ederim ve onu tesbih ederim. Sübhane tesbih etmek. Nasıl tesbih etmek ne demek? Yani Allah'ı hatırlamak demek, Allah'ı anmak demek, daima onun yüceliğini, azizliğini düşünmek demek, onu anlatmak demek, anlamak demek, tesbih etmek demek yani Allah'ı hatırlamak demek. Evet. Sübhane kellâhümme ve bihamdik. Geçiyoruz diğer sütuna. Ve te be ra kes mük. Evet. 6 burası yani. Ve tebera kesmük ve tebera kesmük ve te b b'yi uzatıyoruz. Önünde elif var. Ve tebera ra'yı kalın okuyoruz. Ve tebera kesmük. Kefi direkt sin harfine bağlıyoruz buradaki. Aradaki elif yine okunmuyor. Kesmük. Ve tebera kesmük. Ve tebara kesmük demek de ve tebara çok mübarektir. Kesmük onun adı. Allah'ın adı çok mübarektir manasında. Ve tebara kesmük. Ve buraya geldik. Ve teala ceddük. Ve te'a ayn uzatıyoruz. L'yi uzatıyoruz. Ve teala Ceddük, ceddük. Bu sonlarındaki harfin harekesi üstün aslında. Yani ve bihamdike ve tebarekesmüke ve teala ceddüke. Evet, sonlardaki bu kef harfinin sonundaki hareke. Durulduğu zaman değerli kardeşlerim kural bu hareke cezim olur. Yani bu üstün silinir, cezim olur. Ceddük mesela burada. Ceddüke olduğu halde son olduğu için, yani cümlenin sonu olduğu için dururken cezimli dururuz. Ve teala ceddük, ceddüke demeyiz de Sübhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebarekesmüke ve teala ceddüke değil de durarak, durduğumuz zaman cezimli duruyoruz. Ve bihamdik böyle hamdik cezimli. Ve bihamdik, evet. Dururken sonlarını cezimli duruyoruz. Ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve lâ ilahe gayruk ve lâ ilahe gayruk. Burada lam harfi, lam elifin uzatması var. Ve la, buradaki elif uzattırıyor. Lam elif adı üstünde bak. Lam elif, lam elif. Ne demek? Bir tarafı lam, bir tarafı elif. Elif olduğu için lamın önünde o şuradaki elif lamı uzattırıyor. Ve la ilahe derken şuradaki aslında lamın üstünde de asarı var. Dik çizgisi var yani. O ilahe derken o lamda uzanır. Yani ilahe böyle olacak. İlahe gayruk ve la ilahe gayruk. Evet. Sübhaneke'nin değerli kardeşlerim Türkçesini de buraya yazdım. Türkçesinden de bakarak düzeltebilirsiniz yanlışlarınızı. Son bir kez daha okuyorum ve bitiriyorum bu duayı. Allahu Ekber. Sübhane kellahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve lâ ilahe gayruk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.